Arkadaşlar uzun zamandır gördüğüm en iyi kampanya ile karşınızdayım. Bu kampanya ile arkadaşlar şu an için 220 dolar kazanabiliyorsunuz. Ama fiyat yükselirse de 400 dolara kadar da çıkabilir. Yani az önceki fiyattan katılabilseydik 400 dolara kadar çıkacaktı. Bu gördüğüm en iyi kampanya. Yeni listelenen bir proje var. Adı Rebase. Coin'in adı da IRL arkadaşlar. Ve Bybit şu an buna katılanlara 666 adet ödül veriyor. 666 tanesi arkadaşlar şu an için 215-220 dolar yapıyor. Ama dediğim gibi şu an bir satış baskısı var. Birkaç gün içinde bu fiyat tekrar yukarılara çıkacak. O zaman yani 400 dolar bile edebilir. Şahsen ilk açıldığında arkadaşlar 0.80'leri kadar gördü. Buranın 3 kat seviyesini gördü. Yani 500 dolar bile diyordu. Ben böyle bir kampanyayı uzun zamandır görmedim. Ben bu tarz kampanyalar için aslında video çekmeyi sevmiyorum. Ama bu o kadar güzel bir kampanya ki ödül havuzu da geniş olduğu için acil bir şekilde size video çekmek istedim. Mevcut kullanıcılar da faydalanabiliyor. Fakat yeni kullanıcılar için daha büyük bir ödül aşaması var. Gelin hızlıca detaylara geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar boğa dönemi geldiği zaman çok güzel kampanyalar oluyor. Borsalar yeni kriptocuları çekmek için çok güzel kampanyalar yapıyor. Bu kampanyada onlardan biri arkadaşlar. IRL, DAO Maker'dan benim de katıldığım, ön satışına katıldığım bir kampanya ve gerçekten de çok güzel bir alım hakkı veriyor. 666 adet IRL veriyor. IRL'nin fiyatı arkadaşlar şu an 0.29-0.30 dolar seviyelerini geziyor. Neden bu fiyatlara düştü? Az önce 0.80'lerdeydi. Daha açılan arkadaşlar bir saat falan oldu. Bir saat olduğu için de arkadaşlar bir miktar salması normal. Neden? Çünkü DAO Maker'da ilk açılışta katıldığımızın %30'unu alabiliyoruz. Fakat zamanla arkadaşlar bu düşüyor, düşüyor, düşüyor ve 3 ay boyunca ben şu an başka coin alamayacağım DAO Maker'dan. Kimse alamayacak ve satış baskısı oluşmayacak. Yani birkaç hafta arkadaşlar düşük geçecek ama birkaç hafta sonra IRL'nin fiyatı piyasanın önümüzde iyi olduğunu düşünürsek eğer tekrar yükseleceğini düşünüyorum. İyi seviyelere geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden de şu an satmadım. Çünkü şu an ciddi miktarda satış baskısı var. Likit olmayanlar hemen alıyor DAO Maker'dan satıyorlar ve fiyat düşürdü. Şimdi bu videoyu özellikle yeni başlayanların da anlayacağı şekilde çekmeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Ama biraz da işin felsefesini anlamanızı istiyorum. IRL diyor ki ya Bybit anlaşıyor, beni listele diyor. Ben de sana karşılığında işte 1.350.000 IRL'mi sana vereyim diyor. Bybit de diyor ki bunu yeni üyelerime vereceğim diyor. Kampanya çok basit. Hesap oluşturup kaydolacağız. Sonrasında ne yapmamız gerekiyor? İster herhangi bir borsadan IRL yatıracağız. Ama siz yeni başlıyorsunuz zaten. IRL yatırmak ne demek bilmiyorsunuz. Bununla kafanızı karıştırmayacağım. Bir de arkadaşlar or diyor. Yani veya diyor 100 dolarlık yatırımı yapıp ilk spot işleminizde IRL almanız. Bu çok basit bir görev arkadaşlar. 100 dolar birçok insanda vardır. Ama biz sıkı takipçilerimizden Bakın bizim Monte Kripto Kontu sohbet grubumuz var. Burada YouTube'da, Twitter'da bizi sık sık destekleyen bazı arkadaşlar var. Bunlara da biz bu 100 doları ödünç vereceğiz. Neden? Eğer Bybit'e üye değilse bu ödülden faydalansın diye. Biz kendilerine yazacağız arkadaşlar. Sohbete ben de istiyorum, ben de istiyorum diye yazmanıza gerek yok. Bizi takip edenleri zaten biliyoruz. Biz Bybit'e üye olurken şu 100 doları da kendilerine yatıracağız. Alım satım yapacaklar. Çok basit bir işlem. Bunu göstereceğim video içinde. Ve 666 yani 220 dolarlık ödüllerini kazanacaklar. Uzun zamandır gördüğüm en iyi kampanya. Şimdi yavaş yavaş olayı anladıysak ne yapmamız gerekiyor bunu anlatalım. Arkadaşlar ilk olarak video açıklamasında size bir üyelik linki bırakıyoruz. Bybit'in üyelik linki. O linkten üye olabilirsiniz. Hem bu sayede sahte sitelere girip paranızı kaptırmazsınız. Hem de bizim kampanyalı kodumuzdan faydalanırsınız. Eğer telefondan üye oluyorsanız da referans kısmına kampanya yazdığınız zaman bizim referansımızdan kampanyalı bir şekilde üye olmuş oluyorsunuz. Arkadaşlar buraya mail adresinizi, buraya şifrenizi giriyorsunuz. Üye oluyorsunuz. Ardından kimlik doğrulamasını yapıyorsunuz. Çok kolay bir şey. Ama şunu diyebilirsiniz. Hocam ben nasıl Bybit kullanılacak bilmiyorum. Bybit'te hızlı kimlik doğrulaması nasıl yapılır? Bybit nasıl kullanılır? Bununla ilgili videolarımız var. Kart olarak da gönderiyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda eğer bizim referansımızda üye olduğunuzdan da arkadaşlar analiz grubumuza girebiliyorsunuz. Mesela burada TIA'yı aldığımız seviyeden 3x yapmış. Burada 62 dolarlardan Solana yaptık. Bu bizim zaman zaman kullandığımız kapalı bir grubumuz. Tamam, üye olduk. Ondan sonra ne yapacağız? 100 dolar yatıracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben para yatırmayı da göstereceğim. Üye olduk. Kimliğimi doğruladık. Buradan kampanyaya katılmam gerekiyor. Bu önemli bir kural. Katılmak için kaydolun diyor. Bakın buradan kampanyaya katıla basmamız lazım. Katıla bastım. Şimdi para yatıracağım. Ben Binance'i kullandığım için Binance'ten Bybit'e 100 dolar, 105 dolar gibi para göndereceğim. Bu arada arkadaşlar sizlerden ricamız videoyu beğenin ki Türklerden daha fazla kullanıcı ulaşsın. Daha fazla para Türkiye'ye girsin. Arkadaşlar yatırmaya bastık. Ardından Tether'ı seçtim. Zincir olarak da BEP20'yi seçiyorum. Binance'ten çok hızlı bir şekilde geçer. Kabul edine bastım. Bunu kopyaladım. Sonra Binance'e geldim. Buradan arkadaşlar spot kısmına geldim. USDT kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradan withdraw veya Türkçe ise çekme kısmına geliyorum. Adresi girdim. Ardından da BEP20'yi seçmem gerekiyor. Evet eminim dedim. Buradan arkadaşlar 105 dolar gönderiyorum. 0.19 dolarlık bir komisyon kesiyor benden. Withdraw'a bastım. Şimdi dediğim gibi bazı arkadaşlarımız 100 dolar olmayacak ama bizim ekibimizi sıkı destekleyenleri biz bunu borç olarak vereceğiz arkadaşlar. Biz kendilerine ulaşacağız. Continue'ye basıyoruz. Buraya da arkadaşlar şifremizi girdik. Para transferi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi başka ne yapmam istiyordu? Yeni kullanıcılar da arkadaşlar buradan kaydolacak tabii ki. Ben şu an Bybit kullanıcısı olduğum için ben buradan yapmış oluyorum ama yeni kullanıcılar da buradan. Aynı şey, değişen bir şey yok.
Şimdi 100 USD'ye yatıracağız. İlk spot işlemimizi IRL ile alacağız. Yani bu Tether yatırdıktan sonra gidip başka bir şey almayacağız. Paranın geçmesini bekliyorum. Bu arada dostlarım şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan, sabit yorumdaki tweet'i retweet yapan iki arkadaş bizden 300 TL kazanıyorlar. Bakın her videoda ödüller de dağıtıyoruz her şekilde. Bir önceki videonun kazananını ekranda görüyorsunuz. Ufağa ulaşabilirsiniz. Şimdi tekrar döndüğüm spot alım satım. Buraya IRL yazacağım arkadaşlar. Bakın IRL USDT. Şu anki fiyatı 0.28'lerde şu an bir destek bulmaya çalışıyor arkadaşlar. 0.28'lerde. Güzel bir şekil çizdi. Buradan yukarı yönlü de bir hareket yapabilir. Birkaç gün aşağıda sarkabilir. Yani şu an 220 dolar ödül diyorum. Bu siz video izlerken 150 dolara da düşebilir. Ama 3 gün sonra 400 dolara da çıkabilir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Sonra diyorsunuz ki hocam şu anki aynı fiyat aynı değil. Elbette aynı olmayacak. Burası kripto para piyasası. Hareketli bir piyasa. Ama yeni listelenmiş bir proje. Şu anki haliyle kaç x yaptı arkadaşlar? Şu anki haliyle 3x yapmış. 3x yapacak bir proje değil. %30'u ilk açılışta serbest bıraktıkları için az bir x yaptı. Ama ben yükseleceğini düşündüğüm bir proje bu. O yüzden de satmadım zaten. Şimdi geleceğim arkadaşlar. 105 dolarlık IRL alacağım. Burada riskimiz ne? 105 dolarlık IRL aldığım zaman 100 dolarlık IRL olarak da satabilirim. Böyle bir riskim var arkadaşlar. Piyasaya geldim. Buraya 105 dolar yazdım. IRL ala bastım. IRL aldım. Şimdi IRL alım gerçekleşti. Peki bundan sonra ne yapacağız? Ben hemen geri satacağım arkadaşlar. Riske girmek istemiyorum. IRL hareketli bir fiyatı olabilir. Riske girmemek için hemen bu 105 dolarlığı sattım. Eğer biraz daha piyasada anlıyorsanız 105 dolarlık IRL'yi satmayın. Örnek veriyorum KuCoin'i çekin. Orada satın. Çünkü bununla ilgili net bir kural yok ama şunu demiyor. Bakın açık açık diyor ki IRL'yi çekebilirsiniz diyor. Herhangi bir sıkıntı yok diyor. Etkinin sonuna kadar tutmak zorunda değilsiniz diyor. Ama IRL'yi satmayın yazmamış. Satın da yazmamış. İsterseniz KuCoin'i çekebilirsiniz. İsterseniz riske girmemek için direkt satabilirsiniz. Dediğim gibi tahmin ediyorum ki satma kısmına da karışmayacaktır. Peki ödülleri ne zaman dağıtacaklar? Etkinlik bittikten sonra arkadaşlar bir hafta içinde dağıtacaklar. 16 gün sonra etkinlik bitecek. Bir hafta içinde de ödüller dağıtılmış olacak. Sonuçların duyurulması arkadaşlar 5 Ocak diyor. Benim gördüğüm en iyi kampanyalardan biri. O yüzden video çekmek istedim. Biz her ödüllü kampanyaya video çekmiyoruz. Çünkü borsaların her gün ödülü var. 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar ama 200-300 dolardan bahsediyoruz şu an. Bu yüzden de çekmek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Airdrop Kontu Telegram kanalımız var. Bakın burada ücretsiz NFT mintleyeceğimiz kampanyaları paylaşıyoruz. Gerçekten burada çok güzel şeyler var ve ücretsiz tamamen. Gelin bunları yapın arkadaşlar. Boğa döneminde gerçek anlamda kendinize bir sermaye oluşturmanızı istiyoruz. Size fırsatları aktarmaya çalışıyoruz. Bakın bahsettiğim gibi arkadaşlar IRL de buradan yukarı çıkmaya çalışıyor. Çünkü DAO Maker'daki adamlar geldi sattı zaten. Tekrar 0.30 seviyeleri çıkmaya çalışıyor şu an. Yani şu an ödül seviyesi arkadaşlar 210-220 dolar arasında bir ödül. Hala çok güçlü bir ödül. Buradan da çok aşağı sarkacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar boğa dönemindeyiz.
Hepsinin fırsatlarla dolu olduğu videolar yayınlıyoruz. Hemen hemen her gün 7/24 çalışıyoruz. Siz de çalışmak zorundasınız. Bu boğa döneminde kazanmak istiyorsanız çalışmak zorundasınız. Aldığımız altcoin'leri de paylaşıyoruz. Gem coin'leri de paylaşıyoruz. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için de kanaldaki zil butonunu açabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.